Merhaba arkadaşlar, matematik dersinde bugün sizlerle veri analizi ile ilgili beş tane yeni nesil soru çözeceğim. İlk sorumuz gelsin. İlk sorumuz, Melis kumbarasına sadece on, yirmi beş ve otuz kuruş madeni paralar atmıştır. Kumbarasındaki bu paraların çeşitlerine göre adetlerinin dağılımı aşağıdaki grafikteki gibidir. Grafiği görüyorsunuz. Sol tarafta dairesel bir grafik, sağ tarafta ise sütun grafiğinde paraların dağılımı şeklinde vermiş. Kumbaradaki elli kuruşların adedi yirmi beş kuruşların adedinden yüz kırk tane fazla olduğuna göre Melis'in kaç lirası vardır diyor soruda. Arkadaşlar ilk bakmamız gereken sütun grafiğinde para miktarları arasındaki farklar nedir? on kuruşlukların bir değeri yok şu anda, belirtmemiş. yirmi beş kuruşluklar x kadar diyor. elli kuruşluklar ise yirmi beş kuruşlukların x artı yüz kırk tane fazlalığı varmış arkadaşlar. Dairesel grafiğimizde ise elli kuruşlukların açısını bulmak istersek biliyorsunuz ki dairesel grafiğin iç açısı toplamı üç yüz altmış derecedir. on kuruşluklar yüz otuz derece, yirmi beş kuruşluklar seksen derece ise topladığımızda iki yüz on yapar. üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkardığımız zaman yüz elli derece kalır elli kuruşluklar. elli kuruşluklarla yirmi beş kuruşluk arasındaki fark yüz kırk taneymiş arkadaşlar. elli kuruşlukların açısı yüz elli derece, yirmi beş kuruşlukların açısı seksen derece. Bunların arasındaki fark bize miktarın farkına eşit oluyor arkadaşlar. Onu vermesi gerekiyor, yetmiş derece. Demek ki yetmiş derecelik daire gösteriminde açısında yüz kırk tane madeni para varmış arkadaşlar. Biz bunu sadeleştirirsek yediye bölelim her iki tarafı. on derecede yirmi tane para olmuş olur arkadaşlar. Şimdi açıların dağılımına göre dağıtırsak yüz elli derecede kaç tane vardır onu bulmaya çalışalım. Bizim elimizde ne vardı? on derecede yirmi tane madeni para varsa yüz elli derecede on beş kat olacağı için arkadaşlar yirmiyi de on beşe çarparsak üç yüz tane elli kuruşluk olmuş olur. Şu kenara yazalım. üç yüz tane elli kuruşluğumuz olmuş olur. Aynı şekilde yirmi beş kuruşlukların adedini bulmak istersek de seksen derecede kaç tane vardır onu bakalım. on de, yine on derece baz alıyoruz. on derecede yirmi tane varsa seksen derecede sekiz kat olacağı için sekiz ile çarparsak burayı yüz altmış yapar. yüz altmış tane de yirmi beş kuruşluğumuz varmış. Son olarak da on kuruşluğumuz yüz otuz dereceymiş arkadaşlar. Hemen şuraya bir daha yazalım. on derecede yirmi tane madeni paramız vardı.
yüz otuz derecede kaç tane vardır? Dikkat ederseniz arasında on üç kat fark var. İlişki var diyelim. yirmi ile on üç çarparsak ne olur? iki yüz altmış adet. Demek ki on kuruşluktan da iki yüz altmış adet varmış. Şimdi bunların değerleri olarak bir incelersek üç yüz tane elli kuruşluğum varsa burada şuraya yazalım. yüz, üç yüz tane pardon üç yüz tane elli kuruşluğum varsa lira cinsinden ne yapar arkadaşlar bu? yüz elli T L yapmış olur. Şöyle yazalım, yüz elli T L. yüz altmış tane yirmi beş kuruşluğum varsa arkadaşlar dört tane yirmi beş kuruş bir lira yapacağı için buradan da kırk T L gelir. iki yüz altmış adet on kuruşluğum varsa da buradan da on tanesi on kuruşun bir lira yapacağı için yirmi altı T L yapar arkadaşlar. Topladığımız zaman altı, dokuz, on bir elde var. iki yüz on altı T L kumbarasında para vardır deriz Melis arkadaşımızın. Buradan hemen ikinci soruya geçelim. Müzik kursunda piyano, gitar ve bağlama dersleri vardır. Bu derslere devam eden toplam kırk sekiz grup bulunmaktadır. Müzik kursunda derslere göre oluşturulan grup sayılarının dağılımı aşağıdaki grafikteki gibidir diyor. Evet, daire grafiğinde kırk sekiz grubun dağılımı var. Piyano, bağlama ve gitar olarak üç tane e, müzik kursunun dersleri varmış. Bunun için gruplara dağıtmış. Devam edelim. Piyano, gitar ve bağlama kursundan devam eden öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda gibidir diyor. Öğrenci sayılarını da gruplara göre vermiş arkadaşlar. Piyano, gitar ve bağlama derslerinden her bir ders için oluşturulan gruplardaki öğrenci sayıları kendi içinde eşittir. Örneğin tüm piyano gruplarında X kişisi varmış. Buna göre gitar dersi için oluşturulan bir gruptaki öğrenci sayısı, bağlama dersi için oluşturulan bir gruptaki öğrenci sayısından ne kadar fazladır diyor. Şimdi biz bu kırk sekiz grubu daire grafiğinde derslere göre dağıtalım. Burada herhalde piyano dersinin açısını bulmamız gerekiyor. yüz yirmi ile doksanı toplarsak arkadaşlar iki yüz on derece yapar. üç yüz altmıştan da iki yüz onu çıkardığımız zaman yüz elli derece olur. Demek ki piyano dersinde yüz elli derecelik bir açı varmış. Şimdi açımız tamam üç yüz altmış dereceydi. kırk sekiz grup varsa doksan dereceyi düşünelim. Kaç grup vardır? Dikkat ederseniz üç yüz altmış doksanın dört katıdır. O yüzden bunu dörde bölersek arkadaşlar doksan derecede on iki tane grup olması lazım. Yani gitarda on iki grup varmış arkadaşlar. Aynı şekilde üç yüz altmışta hemen şöyle bir temizleyelim.
Hemen yüz yirmi derece dersek üç yüz altmış derecede kırk sekiz grup varsa yüz yirmi derecede kaç grup vardır? üç yüz altmış yüz yirminin üç katıdır. kırk sekizde üçe bölersek demek ki bağlamada on altı grup varmış. Topladığımızda on altı ile on iki yirmi sekiz yapar. Zaten kırk sekiz grup olması gerekiyor. Bize de burada yirmi grup kalmış olur. yirmi grupta piyano dersi içinde varmış arkadaşlar. Şimdi buradaki öğrenci dağılımlarına bakalım. Piyanoda altmış tane öğrencimiz varmış. yirmi tane grup varsa her grupta üç öğrenci vardır. Gitar dersi için iki yüz kırk kişi katılıyormuş. Gitarda on iki tane grubum var. Her bir grupta da yirmi kişi olacak arkadaşlar. Bağlama dersi için yüz yirmi sekiz tane öğrencim var. on altı tane grup varsa her grupta sekiz öğrenci olacak. Şöyle bir öğrenci yazalım. Burada ne olacak? sekiz öğrenci olacak arkadaşlar. Sonra bizden ne istiyor? Gitar dersi için oluşturulan bir gruptaki öğrenci sayısı, bağlama dersi için oluşturulan bir gruptaki öğrenci sayısı ne kadar fazladır? Gitar dersinde yirmi öğrenci vardı. Bağlama dersinde sekiz öğrenci vardı. Arasındaki fark on iki olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzun da çözümü bu şekildeydi. Buradan bir diğer soruya geçelim. dört garsonun çalıştığı bir lokantada garsonların iki gün boyunca topladıkları bahşişlerin dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir diyor. Birinci gün toplanan bahşiş miktarı ikinci gün toplanan bahşiş miktarının iki katıdır. İki gün boyunca dört garsonun iki günde topladıkları bahşiş miktarları birbirine eşit olduğuna göre Kemal'in birinci gün topladığı bahşiş miktarının Mustafa'nın topladığı bahşiş miktarının oranı kaçtır? Bize değer olarak bir şey ifade etmemiş. Şu kadar bahşiş topladığı gibi bir ifade yok. Ee, o yüzden arkadaşlar biz bunun açılarından yararlanacağız. Biliyorsunuz daire, daire grafiğinin açısı üç yüz altmış derece. Ben bunu otuz altı x'lik bir bahşiş topladığını düşünürsem ikinci gün, birinci gün bunu iki katı yetmiş iki x'lik bir bahşiş toplamam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Ali yüz elli derecede ne kadar bahşiş almış ona bakalım. üç yüz altmış derecede otuz altı x'lik bahşiş varsa e, Ali üzerinden gidiyoruz. yüz elli derecede ne kadar bahşiş olur arkadaşlar? otuz altı, otuz altı x üç yüz altmışın on katı olacağı için yüz elli derecede on beş x'lik bahşiş olur. yüz yirmi derecede on iki x'lik, burada dokuz x'lik bir bahşiş olması gerekiyor. Aynı şeyi burası için birinci gün için yaparsak arkadaşlar üç yüz altmış derecede yetmiş iki x'lik bir bahşiş varsa altmış derece Ali yüzünden gidersek ne kadar olur? Buraya x demeyeyim tabi karışmasın. A diyelim arkadaşlar. üç yüz altmış altmışın altı katı olduğu için burası da yetmiş iki x'te, e, o günkü bahşişin altı katı olacağı için altıya bölersek altmış derecede ne olur? on iki x'lik bir bahşiş olmuş olur. Demek ki Ali bizim birinci gün on iki x, ikinci gün on beş x bahşiş aldığı için toplam yirmi yedi x'lik bir bahşiş alması gerekiyor. İki günde toplam. Zaten bize soruda da iki gün boyunca dört garson iki günde topladıkları bahşiş miktarları birbirine eşit olduğuna göre diyor. Demek ki iki günde de toplanan bahşiş miktarları birbirine eşit. Hasan'a bakarsak dokuz x varsa burada hemen şuradan bir Hasan'ın birinci günü bulalım. Onu da göreceksiniz. Hasan doksan dereceydi. üç yüz altmış doksan dört katı olduğu için buradaki ifade de yetmiş iki x'te A'nın dört katı olması gerekiyor. A da burada on sekiz x. Yani Hasan da on sekiz x'lik birinci gün başlanması gerekiyor. dokuz x'te ikinci gün aldı. Topladığımızda yirmi yedi x yapar. Kemal'i bulalım. Kemal on iki x'lik bir bahşiş almıştı. iki günde topladıkları bahşiş miktarı eşit olduğu için yirmi yedi x'ten çıkarırsak Kemal birinci gün on beş x'lik bahşiş alması gerekiyor. Dikkat ederseniz Mustafa birinci gün var, ikinci gün olmadığı için ve aldıkları bahşişler eşit olduğu için yirmi yedi x'te Mustafa'ya yazarız. Bizden istenen nedir? Kemal'in birinci gün topladığı bahşiş miktarı on beş x. Mustafa'nın topladığı bahşiş miktarı ise yirmi yedi x. Oranını soruyor. X'ler birbirini götürür. Her iki tarafı da üç ile sadeleştirsem beş bölü dokuz yapar. O da Denizli olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun da çözümü bu şekildeydi. Gelelim bir sonraki sorumuz, dördüncü soruyla devam edelim. Evet. Bir ticaret şirketi iki bin on dokuz yılı ilk altı ay ve son altı ay ile iki bin yirmi yılının ilk altı ay ve son altı ayına ait kar dağılımı grafiği aşağıdaki gibidir diyor. Birinci grafiğimiz iki bin on dokuz yılı karı, ikinci grafiğimiz iki bin yirmi yılı karı. Bu şirket iki bin yirmi yılının ikinci altı ayı ettiği kar iki bin on dokuz yılının ilk altı ayının dört katından yüz bin lira fazladır diyor. iki bin on dokuz yılı ikinci altı ay ile iki bin yirmi yılının birinci altı ayı toplam altı yüz seksen beş bin kar ettiğine göre iki bin on dokuzun birinci altı ayı kaç lira kar etmiştir diyor sorumuzda. Arkadaşlar daire grafiklerini verilmeyen açıları hemen bul yazalım. Ee, iki bin on dokuz yılı birinci altı ay yüz yirmi derece ise ikinci altı ay iki yüz kırk derece olur arkadaşlar. iki bin yirmi yılı ikinci altı ay yüz altmış derece ise birinci altı ay iki yüz derece olur. Şimdi buraya dikkat ederseniz iki bin on dokuz yılı ben x dersem karıma ikinci altı ay için iki x'lik bir karım olmuş olur. Buradan yazmaya devam edelim. iki bin yirmi yılının ikinci altı ayı ettiği kar, iki bin on dokuz yılının ilk altı ayı, ilk altı ayı ne kadar kar elde etmiştik? X. dört katından yüz bin lira fazladır diyor. Hemen şuraya iki bin on dokuz yılının ilk altı ayı X karımız vardı. Bunun dört katından yüz bin lira fazlaymış arkadaşlar. yüz bin lira fazla. Buradan biz iki bin yirmi yılı birinci altı ayını bulalım. Hemen yazalım orantımızı. yüz altmış derecede dört x artı yüz bin lira karımız varsa arkadaşlar iki yüz derecede ne kadar karımız vardır? Tabi buraya A diyelim. X demeyelim, karışmasın. Şimdi dikkat ederseniz içler dışlar çarpma yapmam lazım. Ama sadeleştirmeye gitmek istiyorum ben. Her iki, burayı üst tarafı dörde bölersem kırk derecede olarak hesaplarsam kırk derecede x artı yirmi beş bin bir oranı bulmuş olurum. iki yüzde kırkın beş katı olduğu için şuraya yazalım. iki yüz derece kırkın beş katı olduğu için x'i beş ile çarparsan ifade beş x artı yüz yirmi beş bin karım olmuş olur. Burası için iki bin yirminin birinci altı ayı için beş x artı yüz yirmi beş bin karım olmuş olur. iki bin on dokuz yılı ikinci altı ayı ile ikinci altı ayında neydi? iki x karımız vardı. Artı birinci iki bin yirmi yılının birinci altı ay toplamı diyor. Birinci altı ayda beş x artı yüz yirmi beş bin karım vardı. Bunun toplamı altı yüz seksen beş bin liraymış. Şimdi buradan x'leri toplarsak yedi x yüz yirmi beş bine karşıya attığımız zaman ne olur? beş yüz altmış bin lira olur. Karım olur. Benim de x'im burada ne olur? Her tarafı yediye böldüğüm zaman arkadaşlar x buradan seksen bin çıkar. iki bin on dokuz yılının birinci altı ayı, birinci altı ayı zaten x'ti benim. X'im neydi? seksen bin olur. Doğru cevap da Bursa olmuş olur arkadaşlar. Dördüncü sorunun çözümü de bu şekildeydi. Geçelim beşinci ve son sorumuza. sekiz sınıf öğrencisi Derya, matematik, Türkçe ve fen bilimleri derslerinde çözdüğü soru sayılarının dağılımına ait iki haftalık daire grafikleri aşağıdaki gibidir diyor. Birinci ve ikinci grafiklere bakıldığında Derya birinci hafta ikinci haftaya göre matematikten elli soru fazla çözmüş ve birinci hafta toplam üç yüz soru çözmüş diyor. Buna göre Derya ikinci hafta toplam kaç soru çözmüştür? Dikkat ederseniz Birinci hafta çözdüğü toplam soru sayısını vermiş. Birinci hafta birinci grafikte, ikinci hafta ikinci grafikte daire dilimi şeklinde ayarlanmış. Birinci hafta toplam üç soru çöz, üç yüz soru çözdüyse hemen matematikten bulalım. üç yüz altmış derecede üç yüz soru varsa yüz yirmi derecede kaç soru vardır? Dikkat ederseniz üç yüz altmış yüz yirminin üç katı olacağı için burada üç yüz soruda da yüz yirmi derecede yüz soru vardır. Hemen sorumuzun başında diyor ki Derya birinci hafta ikinci haftaya göre matematikten elli soru fazla çözmüştür. Birinci hafta yüz tane soru çözdüyse ikinci hafta bundan elli soru az olması gerekiyor. O zaman seksen derecede elli soru vardır. Bizden istenen ikinci hafta toplam kaç soru çözmüştür? Hemen yazıyoruz. seksen derecede elli soru varsa üç yüz altmış derecede kaç soru vardır diyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış, seksen beş, hemen seksen ikiye böleyim. kırk derecede yirmi beş soru olsun arkadaşlar. Burası gitti. üç yüz altmış kırkın dokuz katıdır. yirmi beşin de dokuz katı, yani yirmi beşi de dokuzla çarparsam ikinci hafta çözdüğü soru sayısını bulmuş olurum. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere iki on sekiz, dört de elde iki yüz yirmi beş. Demek ikinci hafta iki yüz yirmi beş tane soru çözmüştür diyoruz. Doğru cevap B olacaktı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle veri analizi ile ilgili beş tane yeni nesil soru çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle takipte kalın, sağlıcakla kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim diyelim.